Buna benzer haberler İsveç basınında çok sık yer alıyor ve çok tartışılan konuların başında geliyor. Kadınların erkeklere göre daha az maaş alması. İsveç İstatistik Kurumu her yıl bununla ilgili raporlar yayınlıyor. Son yayınlanan raporda da erkeklerin ortalama maaşları 39 bin 40 bin aralığında iken kadınların maaşları ise 35 bin kron aralığında. Yani 4 bin kronluk bir fark var kadınlarla erkeklerin maaş farkında. Şimdi aslında İsveç'te bununla ilgili kurallar var. Eşit işe eşit ücret. Bununla ilgili kural, yasa konulmuş ama İstatistik Kurumu'nun yayınladığı raporlar bunun biraz tersini gösteriyor. Avrupa Birliği içinde de en büyük tartışılan konulardan birisi. Hatta 2023 yılında Avrupa Birliği bununla ilgili bir yasa geçirdi. Onu da birazdan açıklayacağım. Şimdi bu farklılığın oluşma nedeni ne? Hem İsveç'te hem Avrupa Birliği içinde bu farklılığın oluşma nedeni ne? Bunu da şöyle söylüyorlar. Birincisi, kadınların erkeklere göre yarı zamanlı işlerde ve ev işlerinde, yani ücreti olmayan ev işlerinde daha fazla bulunmaları. Avrupa Birliği içinde kadınların neredeyse üçte biri yarı zamanlı işlerde çalışıyor. %28. Erkeklerde bu oranına kadar %8. Birinci neden bu. İkincisi, kadınlar erkeklere göre aile sorumluluklarından daha fazla etkileniyor. Bu etki neyi doğuruyor? Kadınların kariyerlerine ara vermesine neden oluyor. Bununla ilgili de bir rapor okumuştum. Avrupa Birliği içinde kadınların üçte biri aile sorumluluklarını yerine getirmek için kariyerine ara veriyor. Gerçekten büyük bir rakam. Erkeklerde bu oranına kadar sadece %1,3. Alın size bir maaş farkının oluşma nedenlerinden birisi daha. Bir diğer neden, düşük ücretli sektörlerde kadınların daha fazla yer alması. Size iki tane maaş ücreti göstermek istiyorum. Birincisi en yüksek maaşlı ücretler, ikincisi en düşük maaşlı ücreti, ortalamaları. İşte bu ikincisinde kadınların daha fazla yer alması. Yani yüksek maaşlı işlerde kadınların oranlarının %34'te kalması. Dediğim gibi işte o kariyere ara vermeleri onların daha fazla yükselmesini etkiliyor ve o alanda, o yüksek maaşlı alanlarda yer almamaları da ortalamalarını, maaş ortalamalarını olumsuz etkileyen nedenlerden birisi oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki kadınlar üst kademe işlere geldiği zaman erkeklerle aynı ücreti mi alıyor? Tabii ki hayır. Burada da %23'lük bir fark var. Kadınlar erkeklere göre %23 daha az kazanıyor aynı yönetici statüsünde olmalarına rağmen. Yani üst kademeye de geldikleri zaman orada da yine bir eşitsizlik, ücret farklılığı oluşuyor.
Avrupa Parlamentosu bu sorunu çözmek için bir kanun çıkardı. Nasıl bir kanun çıkardı? Avrupa Birliği şirketlerin çalışanlarının maaşlarını karşılaştırmayı kolaylaştıracak bilgileri açıklamaları gerektiği konusunda anlaştılar. Yani Avrupa Birliği'ndeki firmalar çalışanların ücretlerini şeffaf bir şekilde açıklamak zorundalar. Yani bu şeffaflık kabul edildi. Sonra eğer, kanun devam ediyor, eğer ücret bu şeffaflık açıklandıktan sonra, yani ücret raporlaması yapıldıktan sonra %5'ten büyük bir fark varsa şirkette çalışanların temsilcileriyle işverenler bir araya gelip bu problemi çözmeleri gerektiği konusunda yasayı Avrupa Birliği yürürlüğe, işte bu farkı azaltmak için. Özellikle İsveç'te bundan önceki yıllarda devamlı bir düşme vardı. Maaş farkında bir düşme vardı. Ama son yıl bu %10'a çıktı tekrar. Yine bu maaş farkı artmaya başladı. İşte bu son yıl maaş farkı artınca tekrar basında bu haberler sıklıkla yer almaya başladı. Şimdi bir de Avrupa Birliği ülkelerine bakalım nasıl bir fark var. Mesela en büyük farkın olduğu ülkeler Estonya %20.5 kadın erkek maaş farkı. Fransa'da %18.8, Almanya'da 17.6, Macaristan'da 17.3, Slovakya'da %16. En düşük olan ülkeler, yani kadın erkek maaş farkında en düşük ülkeler hangisi? Romanya 3.6, helal olsun. Polonya 4.5, İtalya %5, Belçika %5. Yani böyle düşük ülkeler de var. Yani bu oranı bir hayli aşağı çekmiş ülkeler de var. Tabii Türkiye'ye bakmadım. Türkiye'deki aslında o da önemli bir konuydu. Türkiye'de bu maaş farkı ne kadar? Aslında onu da bilen takipçilerimiz varsa yorum kısmına ekleyebilirlerse mutlu olurum. İşte bu arkadaşlar, bu sorun giderek büyüyor. İsveç'te dediğim gibi düşme seviyesindeydi ama son istatistik kurumunun yayınladığı rapor tekrar %10'un üstüne çıktığını gösteriyor. Bu sorun dediğim gibi bu az önce saydığım maddeler, nedenler ortadan kaldırılırsa tekrar eşitlik sağlanır diye düşünüyorum. Sizler de kendi fikirlerinizi, yorumlarınızı yorum kısmına ekleyebilirsiniz bu konuyla ilgili neler düşündüğünüzü. İsveç'ten haberlere devam edeceğiz. Sizler de kanalımızı desteklemeye devam ediyorsunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.